Merhaba arkadaşlar, bugün ay, kuzenimle kuzenimle şey yapacağız.
Gerçekçi mod.
Gerçekçi mod oynayacağız. Video dışı birazcık geliştik.
Denemek için geliştik biraz.
Evet.
Ömer yok bugün.
Ömer başka bir yere, başka bir diyara gitti. Koyuyorum.
Sen neredesin?
Buradayım. Hadi dalalım, maden buldum bir tane. Kanka madeni.
Seni bulamadım ki.
Arkandayım kanka, salak.
Hı, gördüm, gördüm, gördüm.
Kanka neredesin?
Nereye koydun çalışmasını?
Oraya.
Nereye?
Oraya. Kanka sen.
Nereye lan?
Buraya ismimi görüyor musun?
Görüyorum, arkandayım şu an. Nerede çalışması?
Oha!
Bir şey uçuyor lan.
Oha!
Balon mu?
Uçuyor.
Balon değil mi?
Şey, hava balonu mu? Neydi onun adı ya?
Ha, buradaymış tamam.
Dedikodu dedikodu.
İkili taş kılıç mı daha sence normal mi?
Ne bileyim ben kanka.
Yani ikilisi artı iki hasar diyor.
Yani dört hasar veriyor.
Diğeri beş. Ben tekli yapacağım.
Aa! Salak gibi yaptım ben gene tek şeyli. Ya kanka yapacağımmışım ben ya. Hepsi senin suçun.
Ne oldu?
Senin yüzünden boşuna harcadım. Dedikodu dedikodu dedikodu. Kanka taşın var mı?
Taşım var.
Versene.
Kaç tane?
Bir tane. Kanka bizim çok hızlı açlığımız gidiyor bu arada.
Evet.
Ne yapacağız? Vili vili mi yapalım?
Ben taş kazma balta yaptım.
Ben de yaptım onlardan. Kanka ben video dışı birazcık yatak yün topladım.
Biraz
Yün yapacağım. Yani yatak yapacağım.
bana da yap, toplasana.
Kanka sen topla.
Ben ağaç kazacağım, sen bana da topla.
Tamam be. İyi tamam tamam.
Ev yapacağız ya.
Sen yapsana.
Neyi?
Ev.
Tamam, yapacağım, ağaç toplayacağım. Şu balonun oraya gidiyorum.
Sen
Gelsene, balonun oraya gidiyorum.
dur dur. Ya, ben şey alayım.
Acaba binebiliyor muyuz?
Binebiliriz ya. Ha, uçan balonu.
Balonun oradayım da şu an havada. İnmeyecek mi bu?
İnmez kanka. Kanka ben göremiyorum. Kanka yoksun sen.
Geldim ya, balonun oradayım. Balonun hemen altındayım.
Gördüm. Oğlum bir tane mi koyun çıkmaz? Kanka aa buldum koyun.
Balkabağı topluyorum. İşe yarar mı?
Ne bileyim.
Koyun var burada bak, öldürüyorum.
Öldü. O değil, beyaz yün lazım.
Bu koyun nasıl bir koyun lan? Çok şişman.
Öyle işte, beyaz yün lazım bize. Kanka sen taş kırsana, yemek yapmamız lazım.
Ben bak ağaç kırıyorum. Taş baltayla kırdım, yine hepsi kırılmadı. Ağacın. Bu videodaki yalan demek ki.
Birkaç şey yalan olabilir ama yine de eğlenceli. Bakın tavşan bile çok güzel zıplıyor. Zıpla bir. Hoppa. Oo, aşağıda maden var.
İneriz oraya sonra.
Fena maden ama.
Dur, değişik bir şey yaptım. Bunu da kırmayı deneyeceğim. Ağacı.
Ne yaptın kaka? Kaka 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 kaka.
Bu da olmadı, yok. Hepsi kırılmadı yine.
Neyle kırdın lan sen?
Bununla.
Çapa lan o.
Çapa değil, başka bir şey.
Kanka senin şu an bir tane beyaz yünün oldu. Ve ikinci beyaz yünün oldu. Dedikodu, dedikodu, dedikodu. Oğlum bu ne, iki saatte akşam oluyor. Akşam bile olmadı şu an bu arada. Akşam olsun da yatalım hadi.
Koyun buldum beyaz.
Tamam.
Bu koyun da çok şişman, hiç gerçekli değil.
Kanka işte şişman olsun. Acıktığımızda yeriz onları. Kanka şimdi tamam, sana yatak yapabiliriz. Ben de iki tane beyaz yün var.
Bende bir beyaz bir siyah var.
Tamam. Tamam al yap kardeş. Ah havaya koydu. Havaya koydum. Nasıl bütün saçmalık? Sen saçma mısın? Gerçi ben de koyayım.
Evi nereye yapacağız?
Nereye yapalım kanka?
Bilmem. Köy buldum.
Yemin et.
Gel.
Kanka.
Çalışmasını kır gel. Orada yatarız. Kırıyorum şu çalışmasını.
Kanka demirci.
O güneşin doğuşuna bak, batışına bak. Gel gel.
Diyorum kanka.
Çok gerçek. Gel gel şuraya gel. Bayağı iyi.
Of. Kanka gel inelim. Ama eşyaları bölüşeceğiz.
Öldüm.
Öldü mü?
Yok yok, ölmek üzereyim ama. Çok tehlikeli biraz.
Huu. Kanka huzurlu modu alıyorum iki dakika. Arkadaşlar bunu hile saymayın, bir canım kaldı.
İlk günlük hile olabilir.
Nerede?
Gel şuradan geçebiliriz.
Neredeydi lan bu? Kanka dur. Ay yaratıcı mod aldım.
Yaratıcı alma.
Lan bir dur ha. Kanka böyle şeyler ne olur.
Heh. Tamam bölüşeceğiz lan. Almadım bir daha bir şey. Bu köyün tam yanına ev yapalım mı lan? Çok iyi durur burası.
Oh my god. Kanka suyun altında hiçbir şey görünmüyor neredeyse.
Evi köyün oraya yapalım. Bugün burada kalalım.
Kanka demirciden ne çıktı?
Demir kılıç çıktı.
Başka?
Bir de demir bot mu ne çıktı?
Demir botu bana versene kanka.
Tamam.
Demir kılıç senin olsun.
Bugün burada uyuyalım. Şu koyunu da öldüreyim.
Başka bir şey çıkmadı mı? İki tane.
Evet.
Ne lan? Normal haritada bile daha fazla çıkıyor. Demir golem. Demir.
Demir golemi öldürme şimdi.
Neden?
Şimdi boş ver, sonra öldürürüz. Uyuyalım mı?
Uyuyamayalım. Bana versene lan botu.
Vereceğim vereceğim.
A Arkandaydım.
Uyuyalım hadi gel. Gel şu.
Arkadaşlar yatalım hadi. Yatmaya gidiyoruz.
Yattım ben.
Bir ben de geliyorum. Kalk lan yataktan.
Yattın mı?
Yattım.
Hı.
Kalktım. Yatakları alalım.
Sandık var, ekmek çıktı.
Başka? Kanka bot.
Yok, patates çıkmış, elma çıkmış.
Ne?
Patates. Patates ekmek sandım.
Gül.
Gel. Vereyim mi burada?
Ne?
Bu neymiş? Demir bacak zırhıymış, al.
Demir bacak zırh ne?
Bu pantolon muymuş o? Aa, pantolonmuş.
Pantolon.
Evi şuraya yapalım mı? Şu karşıya.
Olur.
Güzel durur.
Ama kanka bunlardan toplayalım. Çünkü kitap yaparız.
Nelerden? Sonra toplarız ya köyden. Köyden, köyün yanında yapıyoruz zaten.
Burası güzel yer.
Arkadaşlar birazcık kasabilir çünkü bayağı büyük bir mod. Aha!
Şurada bir şey mi var?
Evet, ileride bir şey var.
Baksana bir. Bunu mu diyorsun sen?
Evet, ileride bir şey var.
Gel gidelim oraya.
O benim.
Paylaşırız ya.
Tamam. Arkadaşlar hastayım. Geçmiş olsun demeyi unutmayın.
Bu modla mı eklendi acaba bu şey?
Zaten modla eklendi. Kanka modsuz mu eklendi? Gerçek e, yani modsuz Minecraft'ta bile böyle hard mod yok ki. Oo, tarla.
Neymiş? Oo, bir sürü yatak var la. Sandıklar var. Bu neymiş? Yeşil boya çıktı.
Benim kanka.
Pembe boya. Bu ne çöp.
Oo, balkabağı falan. Deniz hıyarı.
Deniz hıyarı neymiş lan?
Salt. Salt ne?
Salt, tuz. Yeni bir şeyler eklemiş modla.
Oo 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 oh my god.
Bunlar da köylü. Burada köylülerin yeri.
Kanka biz burada yaşayalım.
Yok ama buraya yakın bir yerde eklemiş.
Çadır var.
Nerede?
Aldım ama çadıra nasıl bineceğiz?
Çadırı bence koy ya.
Yok, ben burada.
Burayı bozmayalım. Güzel gözüküyor.
Kanka ben burada yaşayacağım.
Bak evi tam şu alta yaşayalım. Şu alta yapalım. Gel buraya. Şu aşağı. Hem köye yakın hem buraya yakın. Hem de düz.
Oo.
Çok iyi yer.
Oh my god. Tamam hadi kanka biz şey yapmaya başlayalım.
Biz şu zaman ne yapalım? Odun toplayalım. Buranın koordinatını unutmayalım da.
Dur huzurlu moddan çıkayım.
Gel şurada bir sürü ağaç var. Oo, madenimiz de var.
Hayır kanka.
Çok iyi. Ev yaptıktan sonra madene ineriz.
Ama meşe var mı ki?
Meşe değil mi bunları? Meşe herhalde.
Ay huş.
Kırık taş var burada. Ne bu?
Oo, demir buldum.
Buralara kırık taş koymuşlar da.
Bu ne lan?
Bir şey yok içinde herhalde.
Bu ne lan canım gide gide. Bu ne lan? Salt ne diyor lan bu?
Sol, tuz.
Ha, kaya tuzu, kaya tuzu. Kaya bloğu mu bu da?
Bu modda iki tane ev yapalım mı? Herkes kendine ev yapsın. Nasıl?
Limon ister mi lan? O madende bile yok kanka, yok yok.
Ne diyor Hamza? İki ev yapalım mı? Niye?
Birlikte yaşayak.
Aynı yerden iki tane yapak.
Yok.
Niye?
Ben istemiyorum.
Bence öyle yapsın.
Yok.
Öyle öyle.
Hayır. Kanka bak hayatından çıkarım. Döverim bak seni.
Oğlum aynı evden yapacağım lan. Ben yapacağım, merak etme.
Kanka yedi tane ham demir oldu.
Güzel.
Yani ya yedi tane demirim oldu.
Oh my god. Kanka gelmen lazım.
Niye?
Çok güzel bir maden, hep iskeletler de.
Madene şimdi girme sonra.
O zaman yanına ışınlanayım.
Işınlan yanıma. Sakın yanlış ışınlama da.
Bak kimi diyor? Beni mi?
Kimi? Hamza diyeceğim. Nereye? Furkan.
Ay yanlışlıkla kendimi ışınladım kendimi. Kimi Hamza nereye ki? Tamam. Kanka çok iyi bir yer lan bura.
Odun toplasana sen de.
Kum mu?
Bayağı bir iyi dünyaya geldik.
Kanka burası fenaymış. Kanka burada steklerce odun çıkar ha.
Envanterim doluyor. Çantamız yok ya, o çok kötü. Diğer dünyamızda çanta var. Modlu.
Çantaya yazarız.
Nasıl yazacağız?
Ne bileyim, çantanın İngilizcesini biliyorsundur herhalde.
O mod, modlu da geliyordu. Şu an o mod yok ki.
Var, adamın sırtında çanta vardı.
Var mıydı?
Vardı.
Yoktu ya.
Vardı kanka.
Aa oğlum varmış lan harbiden. Bak.
İşte abinin sözünü dinle. Sen benden büyüksün ama yirmi iki yaşındasın.
Nasıl yapılıyor ki bu?
Kanka yazıyor orada nasıl yapılacağını biliyor.
Yazmıyor.
Kanka.
Backpack bir de renk diyor da. Bunu backpack'i nasıl yapacağız?
Backpack ne lan?
Çanta diyor, bir de renk koyuyor diyor.
Renk kolay.
Renk koyuyor da çanta nasıl yapılıyor anlamadım.
Kanka ben bir sürü şimdi ağaç. Of kır, e, kır, oha! kırk bir tane odunum var. Bizim gittiğimiz yermiş nasıl? Evet.
Kaç tane odun oldu? Dönüştürülmemiş hali.
kırk bir.
Benim de elli beş. Şimdilik yeter mi?
Yeter ya.
Evi nereye yapacağımızı belirleyelim gel.
Belirledik ki orası. Güzel orası.
Tamam, tam noktasını belirleyelim.
Ama huş yok ki.
Hoşu da yeri sonra yaparız ya. Ya da her yeri meşe yaparız.
Oo dağlar da.
Hem çadıra yakın olacağız hem köye.
Evet oradan şeyler.
Şu balkabaklarını da kıralım.
Madene gidelim mi?
Şey, diğer bölümde gideriz.
Evi yaptık.
Evden sonra.
Evden sonra. Tamam. Bunların hepsini diyorum. Çeviriyorum hepsini şimdi oduna.
İki buçuk stek odunum oldu. Al kanka, hepsini sana attım.
Dur şimdi atma, bekle.
Al kanka burada.
Dur dur şimdi atma. Ha, biraz.
Oha geyik var. Kanka bak bir.
Tamam gördüm. Biraz toprağa ihtiyacım var.
Çok güzel kaçıyorsun. Domuz yemez. Tek mi yedi lan bu? Peki.
He.
Neredesin lan?
Buradayım.
Neden ben seni kaybediyorum?
Şu boşluğu kapatacağım.
Boşluğu buraya mı yapacağız?
Buraya bir yere yapacağız. Kapatalım şunu.
Belki buraya yaparız. Kanka ben fırında pişireceğim şunları.
Evimiz büyük mü olsun küçük mü?
Ya böyle orta olsun yeter. Şundan demiri de pişireyim. Demir nerede lan? Hah, ham demir. O sana demir. Ya bir yiyelim, bili bili çekelim. Oo pişmiş de üç götürdü oğlum ya. Tamam.
İnternet mi yavaş ya? Blok koyuyorum geri gidiyor.
Ha, evet benden oluyor. Yemek yiyince iki üç kere yemek yemen lazım.
Modda mı sıkıntı var yoksa?
Ee, hani mod şey ya. O da olabilir. Kanka buralar neden böyle boşluklar? Allah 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 Allah. Aha. Bit lan sen de artık. Oha. Daha o daha çok var. Nerede lan? Oo!
Ne oldu?
Şeyim yok. Çalışma. Yapalım. Şöyle hemen birbirimize kalka yapıyorum. Vili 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 vili.
E, Hamza anlat biraz.
Ne?
Anlat bir şeyler.
Neyi ya?
Bir şeyler anlat.
Kanka.
Bir de izleyenler sıkılmasın.
Ne anlatayım onu söyle anlatayım.
Yani sen bulacaksın.
Arkadaşlar ben madene gideceğiz ama bu gitmek istemiyor.
Yo istiyor.
Ev yapalım diyor. Gel o zaman.
Önce ev yapalım.
Kanka gel, kalkan verdim.
Önce ev yapalım.
Senin evine tüküreyim, gel buraya, öldüreceğim seni.
Buraya yapalım mı? Tam buraya.
Tamam yaparız ama şu önce şu kalkanı al.
Benim yemeğe ihtiyacım var. Yemek ısıtsana bize.
Hayır ya ısıtıyorum da iki saattir ısıtmıyor, ısınmıyor.
Hani kalkan?
Bitti.
Kalkanı ne?
Dur kanka arkanda. Bak buna. Al sana yemek.
Çabuk çabuk ölüyorum. Açlıktan ölüyorum.
Kaç canın kaldı? Ay açlığın.
İki. Pişmiş mi bu? Pişmiş.
Oo güzel ha. Şimdi demir. Ben kendime demir kılıç yapacağım ve demir balta yapacağım.
Bana yapma hiç.
Senin var kılıcın.
He, varmış doğru.
Allah'ım ya. Duran.
Deniz kenarına mı yapak? Tam buraya mı yapak ya?
Duran, Duran, Duran.
Geliyor.
Vili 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 yapan.
Deniz kenarına mı oraya mı?
Efendim?
Deniz kenarına mı yapalım? Senin olduğun yere mi?
Benim adım bilmiyorum. Deniz kenar.
Tamam.
Duran, vili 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 yapan.
Tamam, senin olduğun yere yapalım o zaman.
Efendim?
Senin olduğun yere yapalım.
Deniz kenarı dedim lan.
O zaman gel.
O kalkana çok havalı gidiyorsun ha bu arada. Şövalye gibi gidiyorsun kalkana.
Buraya yapıyoruz o zaman değil mi?
Ha ha. Duran. Kanka buraya yapalım mı?
Tamam, buraya yapacağız.
Oğlum burada midemde bir şey hareket ediyor gibi oluyor lan. Ne yapıyorsun? O ne lan?
Yol.
Kürek mi?
Hı.
Bir dur lan bir.
Kapısı nerede olsun evin?
Hı hı.
Evin kapısı direkt buraya baksın mı? Ama buraya bakmasın kanka. Direkt şu köyün oraya olduğu yere baksın.
Köyün oraya bakacak.
Buraya baksın. Buraya. Kanka ev ikinci bölüm yaparız hadi.
Tamam, bu bölüm o zaman bu kadarlık olsun. Videomuz dünyamızı tanıtmış olduk.
Arkadaşlar evet, dünyamızı tanıtmış olduk. Görüşmek, görüşmek üzere.
Kapanışı.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Bay bay.